Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayram yaklaşırken misafirlerinize yapabileceğiniz görsel açıdan çok güzel, çok lezzetli ve yapımı çok kolay bir tatlı tarifi vereceğim. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle şerbeti hazırlayarak soğutalım. 3,5 su bardağı suyu, 3 su bardağı toz şekeri tencereye alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç damla limon suyu ekliyorum ve toplamda 20 dakika kaynatarak ocağı kapatıyorum. Şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şerbet soğuduktan sonra hamurunu hazırlamaya başlıyorum. 200 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı var burada. Tercih ediyorsanız yerine margarin de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. Yarım çay bardağı yoğurdu, bir tam yumurtayı da ilave ederek elimle biraz karıştırıyorum. Evet, son olarak bir paket vanilyayı, yarım çay bardağı irmiği, bir paket kabartma tozunu ve kontrollü bir şekilde 3 su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayacağım. Un miktarı kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen siz de şu an benim yaptığım gibi azar azar ilave edin. Hamurun gelmesi gereken kıvam böyle, ele yapışmayan, dağılmayan bir hamur oldu. Şimdi hamuru iki parçaya ayırarak şekillendirme aşamasına geçiyorum. Hamurlardan birinin altına ve üzerine yağlı kağıt yerleştirerek açabildiğim kadar merdane ile açıyorum. Çok ince olmayacak şekilde hamuru açtım. Kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde açılıyor. Şimdi şöyle bir aparat ile yuvarlak parçalar keseceğim. Böyle bir aparat olmasına gerek yok. Su bardağı ile de kesebilirsiniz. İkisi de aynı büyüklükte. Yuvarlak parçaları yağlı kağıt yerleştirdiğim tepsiye alıyorum. Bu kenarlardaki fazla parçaları da birleştirerek aynı şekilde merdane ile açıyorum. Yine yuvarlak halde keserek parçalar oluşturuyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bilmeyenler, merak edenler için ben Eskişehirliyim ama Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Evet, hepsini tepsiye yerleştirdim. Şimdi ikinci hamuru açacağım. Yine aynı şekilde yağlı kağıt arasında merdane ile açabildiğim kadar açıyorum. Yine aynı aparatla yuvarlak parçalar kesiyorum ve bu parçaların da bu sefer ortasına daha küçük bir aparat ile ben bir duy kullandım. İsterseniz bir şişe kapağı da kullanabilirsiniz. Yuvarlak parçalar oluşturuyorum ve bu parçaları hamurun ortasından alıyorum. Tepsiye yerleştirdiğim hamurların üzerine yumurta beyazı sürüyorum. Üzerine koyacağım hamurun yapışması için ve gördüğünüz gibi daire halde olan hamurları üzerine yerleştiriyorum. Ortalarından aldığım yuvarlak parçaları da birleştirdim, açtım. Şimdi onları da aynı şekilde yuvarlak aparat ile kesiyorum ve kalan hamurların üzerine daireleri yerleştirerek tamamlıyorum. Evet, buraya kadar çok hızlı bir şekilde hazırladım. Şimdi ortalarına iri kırılmış fındık yerleştireceğim. Ben fındık yetmediği için birazını da ceviz kullandım. Yumurta beyazını alttaki hamurun üzerinde kullanmıştım. Sarısını da kenarları için ayırdım. Yumurta sarısını hamurun kenarlarına sürüyorum. 180 derece ısınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık 25 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kızarınca fırından alabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Evet, fırından çıktılar. Sıcak haldeler, hiç beklemiyorum. Alttaki yağlı kağıdı alıyorum. Tamamen soğumuş olan şerbeti sıcak tatlıların üzerine döküyorum. Hızlı bir şekilde şerbeti çekmeye başlıyor. Tamamen çekmesi ve soğuması için 2 saat kadar bekletiyorum. Baklavaya göre çok çok hafif ve görüntü olarak da çok güzel. Gördüğünüz gibi tam bir misafir tatlısı. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz, yaparsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum.
Bu tatlıyı bayramdan birkaç gün öncesinden veya misafiriniz gelmeden birkaç gün öncesinden, hatta bugün yapabilirsiniz. Derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Bayram günü veya arife günü çözünmesini bekledikten sonra soğuk haldeyken üzerine ilk sıcaklığı çıkmış olan şerbeti dökerek de hazırlayabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Evet, videonun da sonuna geldik. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu tatlı tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.